Siper'in e, biliyorsunuz çok yakın zamanda e, aslında başarılı bir atışını gerçekleştirdik. Siper'in e, yüz kilometrelik versiyonu olan Blok bir versiyonunu e, şimdi biz e, başarılı denemesini takiben iki bin yirmi üç yılının başında inşallah envantere kazandırılmasını hedefliyoruz. Bu konuda Aselsan'la, TÜBİTAK SAGE ile Roketsan arasında çok güzel bir işbirlikteliği var. E, bu işbirlikteliğinin modelini aslında e, farklı noktalara da taşımak belki e, bu konuda çalışmaları hızlandırmak açısından da önemli bir katma değer sağlar diye değerlendiriyorum. Siper'in başarılı atışının şu anlamı var. Aslında yüksek irtifa ve uzun mesafeli bir hava savunma sistemini Türkiye'nin kendi olanaklarıyla gerçekleştirebileceğini kanıtlamış olduk. Yani e, bu başarı bunu gösteriyor. Bundan sonraki aşamalarda da katmanlı hava savunma içerisinde işte Sungur'dan başlayan, Hisar A artı da devam eden, Hisar O artı ile ve Hisar R F ile devam eden, Siper'le de taçlandırılan bir e, hava savunma, katmanlı hava savunma sistemini Türkiye kendi teknolojik birikimini hayata geçirmiş olacak. Bunu yapabilen ülke sayısı dünyada çok fazla değil. Roketsan olarak bizler de bunun içerisinde katkı sağlamış olmaktan dolayı çok büyük bir gurur içerisindeyiz. Arkadaşlarımızın sevinci, başarılı atış sonrasındaki sevinci gerçekten paylaşılmaya değer. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi ülkemizin gururu, ülkemizin bu alandaki yatırımını ve e, beklentisini karşılayacak çalışmanın altına imza atılabiliyor. Siper'in ihracat potansiyeli çok yüksek. Çünkü özellikle hava savunma sistemlerinin dünya genelindeki ilgisi ve e, bu konudaki dünyanın genelindeki çatışmacı ortamın yükselişine e, doğru orantılı olarak artıyor. Biz Siper'in ilk atışından sonra bize çok ciddi anlamda talep gelmeye başladı e, yurt dışı e, müşterilerimizden. Bu da Siper'in aslında başarılı bir versiyonunun sahaya indirildikten sonra çok hızlı bir şekilde ticari potansiyelinin de artacağının çok büyük bir göstergesi. Bizler tabii öncelikli olarak kendi ülkemizin hava savunma konusundaki eksikliklerini tamamlamak ve milli yerli çözümlerle hava savunma sistemimizi gerçekten çok üst noktalara taşıma hedefindeyiz. Bundan sonraki hedefimiz de ilk yüz kilometrelik blok bir versiyondan sonra yüz elli kilometreye kadar etkili olacak e, Siper'in blok ikisinin de hızlı bir şekilde sahaya inmesini sağlayacak tedbirlerin alınması olacak.